Ebeveynlere on iki tavsiye. bir. Anne baba olarak kendinize güvenin. iki. Evladınızın yetiştirilmesinden, beslenmesinden, eğitiminden, terbiyesinden sorumlu olduğunuzu unutmayın. üç. Evladınıza sahip çıkın. Kontrolü asla kaybetmeyin. dört. Bazen insan olmaktan kaynaklı hatalar yapabileceğinizi kabul edin ve ne olursa olsun telafisinin olduğunu içselleştirin. Gerektiğinde de özür dileyin. beş. Evladınızla gerçek hayatta gerçek ilişkiler kurun ve diğer insanlarla ilişkilere yönlendirin. Tabii siz de. altı. Ne olursa olsun evladınızla iletişim kanallarını açık tutun. Bunun için uzman olmanıza gerek yok. Açık, spontane, samimi ve doğal olun yeter. yedi. Doğru örnekliği önce kendiniz için yapın. Ekran ile olan ilişkinizi önce kendiniz için düzenleyin. sekiz. Haftada en az iki akşam evde ekransız akşamlar yapın. İlla kitap okumak ya da belli bir etkinlik yapmak zorunda değilsiniz. Ekran kapalı olsun ve doğallığa kendinizi bırakın. dokuz. Şefkat, kararlılık ve netlik en önemli yardımcılarınızdır. on. Esas teşkil etmeyen konularda değişime açık olun. on bir. Yanlışa yanlış demekten çekinmeyin. Ama bunun evladınızla olan iletişiminizi koparmanıza da koparmasına da asla izin vermeyin. on iki. Doğruyu ve güzel yapılan işleri amasız fakatsız takdir edin ve bunda samimi olun.